Yani on Ağustos bin dokuz yüz on beş günü Mustafa Kemal savaşı yönetirken tam bu noktada bir bomba patladı. Biliyorsunuz bombalar patladığı an etrafa şanapneller atıyor. Yani demir parçaları ve o demir parçalarından bir tanesi onun tam kalbinin üzerine gelir. O an sarsılır, tam yere yığılacak gibi olur ki komutanlardan biri, adı Servet'tir. Servet Bey ona sarılır. Komutanım der, vuruldunuz, bir şeyiniz mi var? Sakın der, belli etme. Ve onu yanından uzaklaştırır. Çünkü bir komutanın vurulduğunu gören diğer askerler büyük bir endişeye kapılırlar. Hatta cephede bir komutan şehit olduğu zaman asla söylenmez. Hemen oracağa gömülür. Soran asker olursa da morali bozulmasın diye şu an farklı bir cephede, şu an izinli diye bahane üretilirmiş. Bu yüzden Mustafa Kemal yanından Servet Bey'i gönderir ama çok canı yanmaktadır. Göğsünü açar, bakar ki annesinin ona verdiği ata yadigarı, baba yadigarı cep saati paramparça olmuş ve göğsüne bir kan oturmuştur, şu büyüklükte bir kan. Oturan o kan aylarca göğsünden geçmemiştir. Ve savaş hatıralarında var, yıllarca ara ara sızısını hissettim der. Yani Allah Mustafa Kemal'i bize bu noktada Conk Bayırı'nda bağışlar. Normalde dedelerimizden görmüşüzdür veya filmlerden o cep saatleri, yani köstekli saatler yeleğin hemen şu e, karın kısmındaki cebe konur. Değil mi? Peki o gün niçin o cep saati göğsündeki cepteydi? İşte Allah bizimledir. Çünkü daha onun yapılacak işleri var. Hemen arkamızda Conk Bayırı şehitlerinden Nazif Çakmak'ın şehitliği var. Üsteğmen. Kendisi Maraşal Fevzi Çakmak'ın öz kardeşidir. Maraşal Fevzi Çakmak bir kardeşini Balkan Savaşı'nda, bir kardeşini ise Conk Bayırı'ndaki savaşta sekiz Ağustos'ta kaybeder. Ve kardeşinin şehadet haberini Mustafa Kemal'in yazdığı mektuptan öğreniyor. O Güney Cephesi komutanı bu arada. Bakın, ülkemizi kuran Fevzi Çakmak, Kazım Karabekir, e, Re-, Doktor Refik Saydam gibi birçok ismi Çanakkale'de birlikte savaştığını görmekteyiz. İşte Güney Cephesi komutanı Fevzi Çakmak kardeşinden yaklaşık bir ay haber alamayınca Mustafa Kemal'e Kuzey Cephesi'nde bilgi almak için mektup yazar. Kardeşim Nazif nasıl diye ve onun şehadet haberini de Mustafa Kemal vermiştir. Onun anısına, hatırasına Nazif Çakmak şehitliği de burada. Ee, hemen aşağıda da ise bu siperlerin ilk bakımında, yani bin dokuz yüz seksen beş yılında bakımları olmuş. Tahtaları değiştiriliyor. Ee, yerleri orijinal. Yani gerçekten askerlerimiz burada savaştı. Bu savaşlar sırasında siperde şehit olan ve daha sonradan toplanamayan, bulunamayan şehitlerimizin kemikleri çıktı. Bu kemikler ise hemen aşağıdaki küçük mezarda var. Ama o mezarlık haricen şu an bastığımız her yerde onların kemikleri olduğunu veya bedenleri olduğunu biliyoruz. Ama biz onların Bedenlerinin değil, ruhlarının ölmediğine inanıyoruz. Gani gani ruhları şad olsun. Yani hem düşmanın en son durdurulduğu nokta, yani en tepede son yirmi beş metre kala durduruyoruz. Hem de ülkemizi kuran Atatürk'ün hayatta kaldığı nokta olarak baktığımızda Conk Bayırı'nı şu sözle özetleyebiliriz. Ülkemiz bir kitapsa, ülkemiz bir kitapsa bu kitabın ön sözü Conk Bayırı'dır. Ve Mehmet Bey sordu. Eğer bu savaşı Anafartalar'da ve Conk Bayırı'nda kazanamasaydık ne olurdu? Mehmet Bey, belki de şu an bu anlattıklarımı Türkçe değil İngilizce anlatıyor olacaktım. Ve şuradaki al yıldızlı bayrak e, İngiliz bayrağı olabilirdi. Çünkü bin altı yüz seksen üç İkinci Viyana kuşatmasından sonra sürekli toprak kaybeden, sürekli yenilen, özellikle Balkan muharebelerinde maalesef çok büyük bir hezimete uğruyoruz. Yani kısacası şerefi ayaklar altına alınmış bir milletin yeter artık dediği, dirildiği nokta Çanakkale oldu. Evet, Birinci Dünya Savaşı'nda düş-, Almanlar pes ettiği için biz hükmen yenik sayıldık. Bu boğazı ellerini kollarını sallayarak geçtiler. Ülkemiz işgal altına alındı ama Kurtuluş Savaşı'ndaki o ruhu bu millet bir defa aldı. Fransız'ı, İngiliz'i Çanakkale'de en güçlü haliyle yendik. Onları bir kere daha yenebiliriz inancını bu topraklarda kazandı. Tabii ki bir lider e, çıkartarak. E, bu yüzden e, Çanakkale'ye çok şey borçluyuz. E, Kurtuluş Savaşı'mızın ruhu, yani burası diriliş, Kurtuluş Savaşı ise kurtul-, e, bizim için kurtuluştu. Bu yüzden bu şekilde tamamlayabiliriz Conk Bayırı ve Anafartaları.
Peki biz de size vermiş olduğunuz bu güzel, değerli e, bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bilgi ve birikiminiz için teşekkür ederiz.
Keşke daha fazla vaktimiz olsaydı, keşke daha fazla vaktimiz olsaydı ama buraya gelecek olan misafirleri tabii ki bir gün boyunca, hatta iki üç gün boyunca şehitlik şehitlik gezdirmeye, buradaki olayları uzunca anlatmaya bekliyoruz. Sayenizde sesimizi de duyurduğunuz için çok size minnettarız. Teşekkür ediyoruz.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Türk halkını buraya, bu mübarek mabede davet ediyoruz buradan.
Tabii ki bugünkü programımızda finali birazdan Büyük Şehitler Abidemizde yapalım. Tüm şehitlerimiz adına yapılan en büyük anıtımıza, yani abideye gidelim. Abide bu arada ebedi demek. Ebediyete kadar, yani sonsuza kadar, dünyadaki tüm şehitlerimiz adına sonsuza kadar orada e, kalacak olan Büyük Şehitler Abidesi'ne doğru final yapmaya gidiyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.